Evet, şimdi tam ders niteliğinde bir hisse karşımızda. Bu hissede de Acıpayam Selüloz'u inceliyoruz. Bu hissenin de lotları az. Yani 5-6 milyon lotu ya var ya yok. O yüzden sığ bir tahta. Şimdi baktığımızda 88 lira 65 kuruşta zirve yapmış. Olumlu yönlerinden de bahsedeceğim hissenin ama bakıyoruz nereden gelmiş. 15 liradan gelmiş 88'e gitmiş ve şu anda 200 günlük ortalamadan. Şu anda normal bilmeyen biri baktığında bu hisse diyecek ki 88'den 61'e gelmiş. Aa diyecek, 200 günlük ortalamaya da gelmiş. Çok düşmüş ya. Buna girilir ya diyecek. Ama girilir mi girilmez mi bakacağız. Bu şekilde yani eğer hisseyi incelediğimizde girilecek olsa bile hisseye bunu 200 günlük ortalamaya geldi, 80'den 61'e geldi, aa girilecek deyip girileceği anlamına gelmiyor. Şimdi şöyle geriye baktığımızda hissede olumlu gördüğüm şu var. Bakın hep yükselerek düşmüş yükselmiş. Diğerleri gibi bundan önceki incelediğimiz hisselerde bazı hisselerdeki gibi roketleyip direkt gitmemiş. Yani burada görünümü direkt gitmiş gibi ama bakın 3 lira 81 kuruş, 4 lira diyelim, 4 liradan 80 liraya gitmiş bu hisse TL bazında bile. Bakalım geri çekilmesine. Daha bakın %23'üne gelmiş, %38'ine gelmemiş yani 56'ya bile. Daha %23'üne anca gelmiş 3 senede. Baktığınızda hala daha pahalı bu hisse. Neden? 3 sene gibi bir sürede bir hisse %38'ine %50'sine gelemez mi? Gelmesi lazım ha. Şimdi kızacak bazıları. İlla her hisse gelmesi lazım mı? Böyle bir yazılı şart, kural, kararname, kanun hükmünde bilmem ne şey mi var? Onu demek istemiyorum. Dediğim bu kadar uzun sürede bu hisse böyle çıkış yaptıysa 0.23'ünü geri alması biraz abes. Yani buradan giren olursa ki seviyelerini söyleyeceğim biraz sonra zarar yazabilir. Karar kendisinde olur. Ben gördüğümü söylerim. Ha, hissede dediğim gibi olumlu yönü ne var? Şurada yükselmiş, düşmüş. Yükselmiş, düşmüş. Yükselmiş, düşmüş, yükselmiş, düşüyor. Tekrar muhtemelen bir yükselme potansiyeli, yükselme şeyi düşünebiliriz. Görebiliriz, diyebiliriz ki yani bu ileride gene yükselir ama nereden yükselir onu bilemeyiz diye yorumda bulunabiliriz. İyi yönünden bakarsak. Şimdi hatta şöyle yapacağım. Bakın trendlerini göstereceğim açık açık. Pandemideki trendi şuymuş hissenin. Hep yükselmiş. Şöyle şu trendde gidiyormuş hisse. Pandemiden başladı.
Hatta şuymuş. Şöyle bir trendi var hissenin. Aşağı yukarı şu şekil. Ama bu trend ne olmuş daha sonra? Trend şuna dönmüş. Şu şekil. Buradan baktığımızda bu trend kırılmış o zaman. Bakın buradan 200 günlük ortalamaya bakın. 200 günlük ortalamaya geldi. Hemen şunu belirttim. 200 günlük ortalamaya geldi. Çok düştü diyenler daha düşmez buradan girilir diyenleri nasıl taklaya getirirler? Olacak diye söylemiyorum. Eğer taklaya getirmek isterlerse bakın hatta şurayı da kırmaya başlamış. Şöyle büyüteyim. Şu şekil taklaya getirebilirler. Ondan sonra hisseye vesaire küfür etmeye başlanır. Bu çanak kadar aşağı kırsa nereye geldik? Gelecek diye söylemiyorum. 50 lira 45. Yani ben bunu bu hisseye gireyim girmeyeyim. Seviyeleri ne diye söylemek için kendime, yani seviyelerine ne olduğunu bilmek için derim ki bu hissenin 50 lira 45 kuruşu var derim. Ben açıkçası derim. Siz dersiniz demezsiniz bilemem. Gelir gelmez. Şunu bir silelim. Düşüş trendine de bakacağız. Hatta şuradan bir trendi daha var bunun gibi. Bakın. Evet. Yukarıda da evet. Hissenin tekrar şu trende girmesi için epey bir vakit geçmesi gerekiyor gibi görünüyor. Çünkü şurada trendimizi de çizelim. Bakın tam kesiştiği yerde ortalama 68 lira 50 kuruş zaten bir direnci var. 68 lira 50 kuruş. 68 lira 50 kuruş. Burayı kırarsa da zaten şu araya sıkışabilir. Burada da yukarıda 74.20 74.20 direnci var. Bir saniye yazacağım. 74 lira 20 kuruş direnci var. Bu direnç 74.20 ile 68.50 bandına girmiş olur. Bunun üzerinde tutunursa yukarı gitme şeyi olabilir. Yukarıda da uçacak kaçacak hali yok. Ne var? 93.55. 93 liraya 55 kuruşu var. 200 günlük ortalamaya deniyor. Bakalım başka ne görebiliyoruz. Şurada eğer aşağı gitmeye devam ederse, şöyle bir düşen trende, düşen kanala dönerse işler iyice sarpa sarabilir. Ha, şu da var zaten. Bakın şurada sol tarafta düşmüş zaten buraya kadar. Gelse gelse şuradaki dipleri hedefleyebilir. Arada şu 50'den önce 56-70'lere de gelebilir. Araya 56-70 şöyle bir seviyesi de var. Yani o dipleri kontrol eder. O dipler tutmazsa o zaman işte 50'lere gider. 56-70. Onun altında eğer 56-70'e gidiyorsa, kırıyorsa 50-45'lerde zaten şuradaki diplere geliyor. O yüzden buradaki diplerin bu hisseyi tutacağını tahmin ediyorum. %100 garanti var mı? Yok. Şuradaki dipler savaş verir. Çünkü şu aralığa girer. Şu tepeler şurası bu hisseyi tutmaya çalışır. Burada büyük bir savaş döner. Yani bu aralığa girerse tam 54 lirayla 50 lira tam bunun bandı olur. Buradan dönebilir. Eğer dönecekse. Tam olarak kimse kestiremez ama. Çünkü zaten 50-45'te bakalım. Pandemiden şöyle bir alacağım gene. Geri çekilmesine bakalım. Dediğim gibi yukarıda uçacak kaçacak bir seviyesi olmadığı için yukarıda gideceği seviyeler bunlar. Yani 100 lirayı görmez bile. Yani 93'lerden muhtemelen döner. 50 lira 45 nereye geliyor? Pardon 50 demişim. 45-65 mi? Evet 45-65. 50 lira 0.50'ye geliyor. Benim o dediğim dipler. 0.50 onun altında 0.65 ile 0.61'i var. 0.61'e gelmese de şuradaki 45-64'e gelebilir. Karışmasın şurada. Şurası 45-64. Çünkü 45-64 0.50'si 0.50 geri alma noktası. Buraya kadar temkinli, tedbirli olmakta fayda var. Kısaca bir uzun vadede dolar grafiğini de görmek istiyorum. Çok kısa.
Burada aylığı alacağım. Bakalım dolar hedefine ulaşmış mı? Zaten baktığınızda yukarı çıkmış, düşmüş. Yani şu anda 20 aylık ortalaması tutmaya çalışıyor dolar bazında. Şöyle yaparsak yani tam destekte. Biraz daha gidebilecek. 3 dolara kadar gidebilir. Buradan yukarı nereye çıkar? Yani 3 dolarla 4.74, yani 4.74'ü şu anda yukarıda dediğim o seviyelere gelmesi anlamına gelir. Onlar da şu an için zor. Aşağıda dediğim gibi 3 dolarlara kadar görünüyor burada. İleriki zamanlarda uzun vadede beklenirse belki ileri daha iyi yerlere gelir mi? Olabilir ama onu zaman gösterir. Şu anda benim hisseyle ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki hisse analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.